Abi PUBG Mobile'a %100 bunun gelmesi gerekiyor. PUBG Mobile şunu oyuna getirirse bak böyle bak bunu yapacağım, böyle dua edeceğim. Diyeceğim ki Allah'ım sonunda sonunda PUBG Mobile'a gelmiş geçmiş, tarihe yazılmış yazılmamış en iyi özellik oyuna geldi. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da oyuna gelmiş geçmiş en ama en iyi özellik birazdan göstereceğim arkadaşlar.
Allah Allah.
Gerçekten dünyadaki, yani PUBG Mobile tarihindeki hani her şeye gelmiş geçmiş en güzel şu bu yapıyoruz ya. Gerçekten gelmiş geçmiş en güzel özellik.
Abartma ama.
Evet, Çin sunucusundayız ama bu özellikler Çin'e geldikten sonra normal resmi PUBG Mobile Global'e de geliyor biliyorsunuz ki. O yüzden bu özelliğin ilk başta Çin'e gelip Çin'de denenmesi bizim işimize geliyor açıkçası. Uzun zamandır da Çin PUBG Mobile oynamıyorduk. En son videoyu da 5 ay önce atmışım, yani Ocak ayında falan atmış olmam lazım herhalde. Bakayım bir. Ne Ocağı? 16 Kasım'da atmışım. 16 Kasım 2022'de atmışım en son Çin videolarını. Ve 10.000'de like var. Siz seviyorsunuz arkadaşlar Çin videolarını.
Tabii.
Bu insanlar.
O yüzden destek için şöyle güzel bir like'ını, zaten ücretsiz kankam. Destek için güzel bir like'ını bırakırsan çok ama çok sevinirim. Şimdi gelelim oyundaki o özelliğe. Abi oyun bir maça başlayalım. Bak bir maça başlayalım. Oyuna yeni bir de mod gelmiş. O modu da tabii ki de sizlere tanıtacağım ve göstereceğim. Şimdi oyuna bir girelim. Tren gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Ona da bir bakmamız gerekiyor açıkçası. Bakacağız. Evet, trenli map geldi ve görmüş olduğunuz gibi biz de bu tarafa doğru atlayacağız. Ulan burada bu gider mi? Gitmez herhalde. Neyse tamam, o tarafa doğru ben yol alacağım ama siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru atlayacağız. Başıma gelen olayı anlatıyorum. Fight'ımı atıyorum. Fight atarken arkalanıyorum. Ölüyorum atladığım yerde. Daha sonrasında diyorum ki çakallık, bak akla geldi. Hemen dedim ki Oğuzhan, atladığın yerin çatısına atla, orada fight yap. Orada 2-3 fight çevir. Sonra bir tane düşmanı vurdum, tak. Daha sonrasında yukarıda bir sayaç başladı. 20 saniyeden doğru geriye saymaya başladı. Sonra ben de dedim ki Allah Allah, bu acaba ne? Çok umurumda değil. Ben ateş etmeye devam edeyim dedim. Sonra bir baktım üstteki süre bitince öldüm. Tabii niye öldüğümü şaşırdım. Şaşırdığım için de orada hani böyle bir şaşkınlığımda böyle ağzım açık kalmış orada da. Ulan diyorum neyden öldüm falan filan. En son baktım ki anormal savaş alanındasın. Lütfen normal savaş alanına geri dön diye yukarıda benden 20 saniye geriye doğru sayım yapmaya başlamış bile. Gerçekten mükemmel bir özellik. Bunun PUBG Mobile'a gelmesi şart. Şimdi evet, yeni atlayacağımız alan, yeni atlayacağımız yer burası arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Çin PUBG Mobile aslında 5,5 yılını kutluyor ama burada 4. yıl yazıyor. Çünkü PUBG Mobile'in Çin sunucusunun adı artık Game of Peace olduğu için Game of Peace adıyla 4. yılı. O yüzden pubg Mobile, biz normal globalde 5. yılı kutluyoruz. Çin PUBG Mobile'da 4. yılını kutluyor. Bu tarafa doğru geldim ama burada kimse olmayacak büyük ihtimalle. Ben de burayı size tanıtmış olurum. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Birisi P90'ını bulmuş, zıngır zıngır vurmaya başlamış bile. Büyük ihtimalle o şeye atladı ya, militarideki o noktaya atladı. Şimdi bu trenli map ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bu tren gelir hoş gelir. Tren en üste gidiyor. Normal Nova'ya gidiyor. A'ya gidiyor, B'ye gidiyor, C'ye, her yere uğruyor yani bu tren. Sizler de her köşede düşman avlamaya başlayabiliyorsunuz anlayacağınız. Olay tamamen bundan ibaret. Hızlı bir şekilde ben buradan loot'umu atayım. Aha, benim silahı buldum. Benim silahı buldum. Yeni silahım arkadaşlar. PKM. AMR'ye benziyor. Ya da AMR de olabilir. AMR'nin burada AMR olarak geçmiyor. Baksana şuna bir. Bu AMR ya. Evet, yeni silahım. Evet. Sadece bu böyle atıyor bak. M249 gibi. Bilmiyorum. Bu ne? Ne oldu? Pastayı mı yiyorum? Aha.
Ne oluyor anasını?
Reis birazdan kafaya headshot'ı yiyeceğiz. Oğlum beni nereye attın? Oğlum beni bu farklı bir yere attı, ben anlamadım. Dur dur, bunun içinde ya da bunun üstünde birileri var. İçinde mi lan? Üstünde bence. Kardeş öyle bot taklidi yapma, ağzının ortasına ani hareket yapma, deşeriz kardeş, tamam mı? Öyle yapma öyle.
Tamam.
6x'imizi alalım, şöyle yapalım. Biz öyle yeni oyuncu değiliz kardeşim. Onların yeni oyuncular yap. Teşekkür ederiz. MK20'miz de var. Sorun yok ama ben bu M249 benzeri silah kullanırım. PKM canavarıyım. Sol tarafta düşman ateş sesi. Düşman ateş seslerine dayanamıyorum. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Çünkü neden olmasın? Reis sakin. Reis sakin. Bu büyük ihtimalle pusu da. Dikkatli olmamız lazım. Aynen öyle. Arkadaşı geliyor. Yok, kankisi bana bakmaya çalışıyor. Kankisi beni göremedi. Kankisi beni ufak bir göremedi ama ben onu kendimi gösterdim. Gel bakalım bunda ne varmış? DP varmış. Çok bir şey yokmuş. Şunları atabiliriz. Oyunda dediğimiz gibi ufak bir MS'imiz var. Bu arada bak envanterimde bir tane tren var. Gördün mü onu? Ona binip gidebiliyoruz abi. Onu da göstereceğim. Her şeyi göstereceğim, merak etmeyin. Bir şey daha var, onu da göstereceğim ama bu da başka bir videonun konusu.
Hay anasını satayım.
Bir sonraki videomuzu da %100 izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. O videoyu da dikkatli bir şekilde bekleyelim. Aha, ortada adam. Bu arada hala like atmamış olan arkadaşlar, like'a davet ediyorum sizleri.
Kral yat bakalım aşağıya. Tık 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 tık. Çok güzel. Onu da aldık. Ya şimdi hep burada takılmak istiyorum ortada çünkü diğer taraflara düşmanlar emin olun gelmiyor. Gene geldi bir tren. Reis aç şu kapıyı. Önümde adam. Loot atmak yasak. Red zone. Bu kafaya düşmez umarım.
Nasip de varsa.
Bu kafaya düşmez umarım. Çok kafaya düşecek gibi bir halim var ama düşmez. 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 Yok. Oğlum çok ses var ya. Hay ana. Oğlum beni duyuyor musunuz? Oh be. Niye bu kadar ses var ya? Sokarım ha. Tamam. Tamam güzel devam. Devam edelim. Benim nickimin orada bir kral tacı var. Ne diyor? Doch kral mıdır mı diyor? Ne diyor orada bir şeyler diyor. Anlamadım. Anlamadım. Teşekkür ederiz PUBG Mobile. Aç abi şunu. Ne var? Bunların içlerinden bak oyuna eğer bunlar gelirse ki büyük ihtimalle %100 gelecek. Bunlar geldiğinde bunlardan lootlarınızı elde edebiliyorsunuz. Aç butonu yok, sadece şöyle üstünden bir geçiyor, kendisi otomatik açılıyor ve çok fazla loot var farkındaysanız. O yüzden burada kimse lootsuz kalmayacağı için herkesin de buraya atlayacağını düşünüyorum bizim map'e geldiğinde. Ama ve lakin ben buradan gitmek istiyorum reis. Reis ben buradan gitmek istiyorum. Beni sal. Şöyle aynen gidelim. Gel bakalım senin de aç. Sen ne vereceğim bakalım? Ne vereceğim bana? Heh, şırınga. Ha. 3 gaz, cross. Ha. Yok gerek yok, sağ ol, almayayım. Gidiyorum ve PUBG Mobile Çin'in Game of Peace'in birinci yılından başlıyor. 2, 3, 4 diye buradan hız işareti gibi görünüyor ama 4 yazıyor arkadaşlar. Aşağıya geldik militariye. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim ve bu arabada neyin nesi? Bu arabada neyin nesi? Görmüş olduğunuz gibi PUBG Mobile Çin sürümündeki araba bu şekilde ve bu arabanın yorumlara yazarsanız sevinirim. Yanlış hatırlamıyorsam söyleyeceğim. Galiba diğer arabalarda yok. Bu arabada hız göstergesi var abi. Bak hız göstergesine bak. Hareket ediyor ve. Normal PUBG Mobile'de hız göstergesi hareket ediyor mu onu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız gerçekten sevinir ve mutlu olurum. Burada kimse yok herhalde ya. Geldik ama gitseler mi acaba? Evet, biz geldiğimiz noktadan geri dönelim abi. Biz gelemeyelim. Şuradan geri girelim abi. Gidek reis ya valla. Abi boş ver, burası bize göre değil. Kimse yok burada ya. Ortaya tekrardan gidelim. Başlıyor mu lan? Ay oy, son anda yetiştim. Son anda yetiştim. Gene gidelim. Haydi gene bir tur atalım. Gene bir turumuzu atalım. Oyunda kaç kişi var? 76 mı yazıyordu? 4. yıl. 4. yıl güzel. Geldik gene zurnanın. Eyvallah. Gene metro açılışı oldu abi. En aşağıdan başlıyorsun. Bu kapı otomatik mi? Sağ ol çiçeğim, sağ ol. Buradan geri giriliyor mu? Ha, sadece çıkış. Ben pusarım onun dibine o zaman yani. Kimse bana karışamaz yani mantıken oraya. O biraz saçma olmuş. Bak oraya pusulmasın. Taktiği de vermiş oldum size ama bunu taktik olarak almayın. Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi ben buradan aşağı Toki'nin olduğu yere doğru gideyim. Zaten insanlar da büyük ihtimalle oralardadırlar. O tarafa doğru ilerleyelim. Aşağıda bir tane de drop var. O drop'a da gelinmiştir. O drop'a da gelinmiş. İlerleyelim. Zaten bizim bir de şu trenimiz var. Tren gelir, hoş gelir.
Tamam.
Reis şuna bir binelim.
Tamam. Durduk ve bindik. Durduk ve geri indik. Birisi geliyor. Reis nereye geliyorsun ya? Yani sakin gel biraz ya. Evet tamam drop. Evet çok güzel gözüküyor. Aha. Bak bir sorunla karşılaştık. M200 mü? Bu ne? Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve heyecanlandım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ve çok heyecanlandım. Bir dakika lan bu. Bu bizim AMR gibi mi? Yo, 7 mermisi var. Allah oğlum bu ne? Bu ne? Kim bana sıkıyor? Önümde bir adam var. Önümde bir adam var. Kanka şuna basar mısın? Solumda da ayak sesi var. Ama göstermiyor kendini. O yüzden bu tarafa kaçacağım. At reload'ı. Oğlum orada ayak sesi duydum bu arada. Net duydum. Adama bak la, üstüme rushlıyor falan filan. Şu gerçekten silahı merak ettim. 6x'in hassasiyeti biraz fazla olduğu için şey yapamadım ama. Vuramadım düşmanı ama. Oğlum ben hayal mi gördüm? Enes Batur hayal mi gerçek mi? Galiba hayal gördüm biliyor musun? Orada kimse yoktu. Neyse ben şu elimdeki silahı bir kullanmak nasip olur, ben de kullanırım. Hiç merak etmeyin. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Hatta şunu takalım. Şunu bir eksik etmeyelim. Ben hala yukarıma bakıyorum. Çünkü ufak bir korkuyorum. Tedbirimi alayım da ben. Ne olur ne olmaz. Şu önümde vardı bir düşman. Hala burada. Çatımda adam. Botmuş. Deneyelim mi şunu bir? Yani bunu anlamanın tek yolu arabaya kaç hasar verdiğine falan bakmak bu arada. Arabayı kaç şey yapışta patlatıyor. Ona bakmak gerekiyor. Şu neymiş? Ya bunun ne olduğunu hemen, hemen çeviriden bakıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Yere düştükten sonra doğrudan elenmeyeceksiniz. Kendinizi kurtarmak için defibrilatörü kullanabilirsiniz. Gel. Gel. Solo vs squad oyuncuları yere bayıldığınızda ne yapıyorsunuz? Ölüyor muyuz? Yeniden doğuyoruz ya da ölüyoruz değil mi? Burada yeniden doğma var. Bir de üstüne kendini tekrardan şey yapabiliyorsun. Lan oğlum. Lan oğlum. Anlamadım bunu. Ben vuramıyorum çünkü 6x'in hassasiyeti gerçekten çok şey yapmışım ben. Biraz bokunu kaçırmışım. Bokunu ama. Canını okumuşum şu an bu hassasiyetin. Ondan dolayı düşmanı vururken ufak bir zorlanma yaşayabiliyorum bununla da. Bu silahı da görmüş olduk. Yeni silah. Yeni M200'ü de görmüş olduk böylece. Hala etrafıma bakıyorum çünkü gerçekten çok önemli. Buraya da geldik. Şimdi şurada bağlan işareti var. Gördünüz mü o bağlanı? Bu bağlan işareti şey arkadaşlar. Squad olarak takıldığınızı düşünün ve squad olarak ekibinizde 4 tane tren var. Sizler de takımınızın arkasına bağlanıyorsunuz. Takımın kim kullanıyorsa arabayı o sizi götürüyor gibi düşünebilirsiniz anlayacağınız.
Normalde sizler de mesela şey yaparken zorlanıyor olabilirsiniz. Atıyorum düşmanın neresine ateş ediyorum. Adam koşuyor ya. Adam koşmaya başlıyor. Önüne doğru neresine ateş edersem düşmanı vurabilirim diyorsunuz büyük ihtimalle. O bir sonraki videonun konusu. O bir sonraki videonun konusu. Hileli bir tane scope gelmiş oyuna. Onu da size göstereceğim. Gerçekten şok olacak. Buradan da gidelim artık. Ya alan dışındayız. 45 kişi var. 11 leşimiz var. Şöyle bir ilerleyelim. Bu da güzel gidiyor lan aslında. Kaçta gidiyor ona bakamadım ama. Kontrol edelim onu da. Böyle abidik gubidik yerlere takılma sorunun varsa biraz kötüsün. Onu baştan söyleyeyim. Reis sana bir dile getireyim. 115'le gidiyor. Şimdi gelin bakalım. AMR gibi mi? Bu kaç atışta patlatacak? Yani şu ana kadar AMR olsa patlamış olurdu büyük ihtimalle. Canı var peki. Yok, bundan bir şey olmaz arkadaşlar. Onu anladım. Tamam. AMR daha güçlü. Teşekkürler, teşekkürler. AMR'nin mermisi az ama daha güçlü. AVM gibi bir şey bu ya. Bir şey 200 yazıyor ama AVM gibi düşünebiliriz bunu da aslında. Çok fazla bir hasarı yokmuş. Solda bir şey var. Reis geliyorum. Sola ne yapmışlar? Sol tarafta marketi değiştirmişler mi ya? Bakayım. O. Burayı biliyorum zaten ya. Tamam, burayı böyle yapmışlar, doğru. Bu 2023 PUBG Mobile Avrupa Ligi gibi düşünebilirsiniz. Çin'in kendi ligi var PEL diye. Çin'in PEL Ligi için yapılmış bir mekan burası da. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da Game of Peace'in, yani PUBG Mobile'ın yurt dışında geçen, Çin'de geçen adının yazıyor. Game of Peace, Game for Peace diye yazıyor ama Game of Peace. Geçelim abi, buradan da devam edelim. 39 kişi var. Alan çok küçük. Yavaş yavaş oraya doğru ilerliyordur insanlar. Maçın sonu kalabalık mı olacak? Normalde Çin PUBG Mobile oynamadığım için ligim düşük. Ama ne hikmetse maçın sonuna fazla adam var. Bakacağım acaba gerçek adamlar mı yoksa botlar mı, onu merak ettim. Bana destek olmak istiyorsanız videolarımıza ücretsiz bir şekilde like atmayı, benim için de bir yorum bırakırsan gerçekten ama gerçekten çok mutlu olur ve çok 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 sevinirim. Eyvallah adamsın. Teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Cansın abim.
Şurada bir araba bırakılmış. İlerleyelim reis oraya doğru. Araba bırakılmamış. Araba gidiyor. Aa. Orada duralım. Oha. Ne oldu? Ne oldu? Hileden ban mı yedim?
Hay anasını sat.
Bir dakika, bir saniye kaydı durduracağım. Onu kameraya çekeceğim. Ne yazdığını okuyacağım. Oğlum hiçbir şey anlamadım lan. Ne dedi? Kamera odakla. Neyse bunu ben size okuyayım. Daha da kısayım hatta, belki gözüküyor. Ha. Veriler değişir. Çevrim dışı olmaya mecbur kalırsınız.
Abi ben anlamadım.
Bir şey anlamadım. Ve şu an çevrim dışıyım büyük ihtimal. Anlamadım. Ne oldu? Bir tekrardan başlatacağım oyunu. UU Booster'la. Ha, Tamam. Anladım. Tamam. Game Booster'ın bok yemesi büyük ihtimalle şey istiyor. Game Booster, UU Booster'ın bok yemesi büyük ihtimalle. Sana bir saat falan hak veriyor. Tamam mı? Oyunun sesini kapatayım. Sana bir saat falan hak veriyor. Bir saat oynuyorsun. Bir saat sonra diyor ki gel UU Booster'ı upgrade et falan diyor. Ulan ne güzel fight'ın ortasında. Ne güzel fight'ın ortasında maç atıyordum ya. Ne güzel ulan bitirdin beni be. Lan ne kadar güzel maçımı atıyordum ya. Maçın sonundaki adamlara zang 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 vuruyordum ya. Girmiyor da şimdi ha. Niye girmiyorsun?
5 minutes later.
Girmiyor. Ah. Veriler değişir, çevrim dışı olmaya mecbur kalırsınız. What ya? Abi ne güzel fight atıyordum ya. Yapma bunu ya.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Hayır bir şey de açamıyorum da ha. Gelmiyor, bakar mısın? Açılmıyor da. Gelmiyor da, hiçbir şey olmuyor. İnternetim de gitmedi. Gitseydi bir şey açılmazdı yani. Şu an YouTube'a girebiliyorum. Anlamadım. Anlamadım, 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 anlamadım. Arkadaşlar açılmıyor söz konusu, bekledim ama gördüğünüz gibi açılmıyor yani, böyle kaldı. Hiçbir şey açılmıyor. WeChat'e dahi giremiyorum. Bırak oyuna dahi giremiyorum yani, şu anda bir sorun var. Açılmıyor. WeChat'ten girmem gerekiyor. WeChat açılmıyor. Bir sorun var ya da WeChat'te bir problem oldu. Ya da UU Booster'dan bir sorun oldu, sıkıntı oldu. Artık bilmiyorum. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.